Herkese merhaba. Şu an İran'da gelmiş bulunmaktayım. İmam Hümeyni Havaalanı'ndayım. Ee, buradan Kum bölgesine, oradan da İsfahan'a geçeceğim. Ve yolculuğumuz başlayacak. Evet, şu an İran'ın Kum şehrindeyiz. Ee, Mollalar şehrinde. Burası Mollalar şehri olarak geçer. Ee, biraz İran'ın diğer yerlerine nazaran radikal bir bölgedir. İnsanların giyimlerinden, kuşamlarından da belli oluyor zaten. Ee, birazdan Fatıma Masume Türbesi var. Şiiliğin çok önemli sembollerinden biri. Oraya gireceğiz. Ee, dışarıdan çok güzel gözüküyor. İçeriden bakalım nasıl gözükecek. Türbenin girişi burası. Şeyhler ve mollalar burada türbeyi ziyaret ediyor. Molla Fatıma Türbesi düşünüldüğünden daha fazla bir, daha büyük bir yer. İnanılmaz büyüklükte. Her yerde türbe var ve her yerde cami mevcut. Gerçekten çok büyük ve çok kalabalık bir yer. Türbeden ayrılırken insanlar son bir kez dönüp selam verip de öyle ayrılıyorlar. Görüldüğü gibi.
Kum'da ikinci uğradığımız yer İmam Hasan el Askari Camisi. Gerçekten çok güzel bir cami. Yani İran'daki bütün camiler benzer bir şekilde, mozaikli bir şekilde yapılmış. Biraz Özbekistan'ı andırıyor. Tabii Özbekistan'a gitmedik ama resimlerden gördüğümüz kadarıyla Özbekistan'ı andıran bir mimari stil var. Ve gerçekten de çok güzel. Evet, Ramin'le buluştuk ee, Kum'da. Kendisi Kaşkay Türklerinden olur. E, ailesi Şiraz'da yaşıyor. Kendisi de Şiraz'da yaşıyorlar. Genelde Kaşkay Türkleri Şiraz'da yaşar zaten. E, şimdi kendisiyle Keşan'a doğru geçeceğiz. Oradan da İsfahan'a doğru geçeceğiz. Bir şeyler söylemek ister misin Ramin Türkiye'ye?
Ee, İranlı insanlar Türkiye'leri çok seviyorlar ve İran gezmek için çok güzel. Bence uygun, fiyatları uygun.
Bence de.
Ve
Gelin. Çıkın çıkın buraya gelin.
gelin İran'a gel <laughs> İran'a gelin.
<laughs> Hadi bakalım.
Her şeyi istediğini dilersin, sonra da kuruş gibi bir şey atıyorsun, orada düşünce o senin dilediğin oluyor. Böyle şeyler var orada.
Dilediğin oluyor yani parayı atınca.
Para atmıyor ama kuruş gibi atıyor. İstersen dua ediyorsun böyle ola olmuyor. Sonra atıyorsun. Düştü oraya böyle oluyor.
Şey, şey motorsuz mu oluyor sular?
Evet, çok
Nasıl kendiliğinden çıkıyor peki?
O zaman teknolojisi böyle yapmışlar. Bu su hep o kenardakiler şimdi böyledir. Hepsi.
Ha. Safevilerden kalan teknolojiyle yani.
Hmm.
O dönemin teknolojisiyle yapılan bu su sistemleri hiçbir yeni teknolojiye gerek kalmadan bu şekilde sular gün yüzeye çıkıyor.
می‌زنه هرچی خاطرت میاد. اون روزا چی شد؟ کاش یکی اون روزا رو پس می‌داد. بگو کجای این شهر
Ee, bura Heş Cennet. Ee, معماری چی میشه تو ترکی؟
Mimari.
Bina. Heş Cennet binası.
Bina, bina, hı hı, binası.
Evet. Burası e, sekizinci Sefeviye Sultanı zamanı yapıldı. Bir zamanda e, burası okulmuş. Homayuni okul söylüyor, söylüyorlarmış.
Hı hı.
E, burada gördüğünüz gibi, hadi gel gösterelim. Buralarda çubukla işlenmiş. Söylüyorlar ki e, yağış yağınca bina ıslanıyormuş. O yüzden o çubukları orada uygulamışlar. Binanın rutubetini alıp e, binanın kurul, kurulmasına e, yardım ediyormuş.
Etmişler.
Evet. O yüzden burası e, yıllar sene sonra e, şimdi de salem ayakta.
Ayakta. Ha, yıllardır ayakta durmuş bina.
Evet, evet.
Peki, teşekkür ederiz. Şu şeyler mi?
Evet, o şey.
Delikler akustik için.
Delikler. Hmm.
Orada var.
E, تو چیزم هست.
تو عالی هم هست.
عالیقاپ.
طبقه بالاش مخصوص.
اون پایینم میگه اگه آرومم حرف بزنی اون چهار گوشه صدا میاد.
آره دیوار به دیوار میره. میرم ولی içerideyim. میرم داخل.
Sefeviye zamanı başlanınca e, Şah Abbas diyor ki bundan sonra e, İran'ın başkenti Gazvin değil İsfahan olacak. O yüzden o zamanlarda bu binalar yapılıyor. Burası Çel Sütun, burasına Çel Sütun diyorlar. Ee, biraz sonra size o sütunları göstereceğiz. Ama e, aslında Çel Sütun değil. Burada yirmi sütun var. Ama onun e,
kırk sütun değil, yirmi sütun var.
yirmi sütun var ama onun
Suya yansımasından dolayı.
evet suya yansımasından dolayı kırk tane gösteriliyor.
Evet.
O yüzden ona e, kırk sütun söylüyorlar.
kırk sütun sarayı.
Çünkü kırk Türklerde bir e, kutsal şeydir. Bilir misin ne? Kutsal kelime nedir?
Nedir?
Numaradır. kırk. kırk için çok.
kırk.
İran'da çehel e, kırk e, çoğulu.
İsfahan Çal Sütun Sarayı'ndayız. Yani kırk Sütun Sarayı'nda. Burada Yavuz Sultan Selim'in Çaldıran'da savaştığı savaşın e, resmini yapmışlar. Ve burada sergileniyor.
Nakşi Cihan Meydanı'ndayız. İran'ın en büyük meydanlarından biri. Hatta dünyada da sayılı yerlerden biri. Ee, uzunluğu beş yüz metre, genişliği yüz altmış dokuz metre olarak geçiyor buranın meydanın uzunluğu. Ee, bu meydan insanoğlunda var olması gereken dört tane unsuru barındırır. Bunlardan biri yönetim. Gördüğünüz Ali Kapı Sarayı. Bir diğeri ibadet, tam karşıda olan İmam Camii. Bir diğeri ilim, solda görülen Şeyh Lütfullah Camii. Ve bir diğeri de ticaret, etrafta var olan dükkanlar, kervansaraylar vesaire. Bu insanoğlunun dört unsurunu barındırıyor. Ali Kapısı Sarayı'ndayız. Gördüğünüz gibi merdivenler her yer inanılmaz işlemeli bir şekilde yapılmış. Yani bütün sarayların, bütün yapıların hepsi özellikle çini işlemeleriyle yapılmış. Çok güzel süslenmiş bir yer. Ki Ali Kapı Sarayı da çok farklı bir mimarisi olan bir yapı. Gerçekten çok güzel bir yer.
Bu ağaçlar bu şu basamaklarda şunu için ki bura biraz su deyince sen buradan düşmek için sıkıntı olmuyor. Böyle yapıyorlar. Bak hepsinin ağaç var.
Hmm, tutamaç yani.
Ağaç var. Onca şey içinde var. O söyledim e, saray için.
Basamak.
E, neydi? Deprem içinde. Deprem içinde böyle yapmışlar. Bu e, tarihi zamanda, geçmiş zamanda burada fotoğraflar varmış insandan. E, cennetten, e, ce, cezadan her eşya. Ama bu mullalar gelince o fotoğraflar ki insanlar kıyafetleri biraz değişikti. Hepsini şey yapmışlar. Ne ne diyecek?
Silmişler.
Silmişler. Bak şuralarda o fotoğraflardan yok zaten.
Evet, hepsi belli zaten, silinmiş.
Beheşt ve cehennem. Cehennem ne oluyor?
Cennet ve cehennem.
Cennet ve cehennem. Cehennem, cehennemden kadınlar hiçbir e, elbisesiz fotoğrafları buralarda var da bundan mullalar zaman bu, bu şeyler hepsini şey yapmış, kaldırmış.
Hı hı. Kaldırmışlar.
Çiçekler, beyazlar, hiç o renklerini bu şeyler, resimleri çekmişler.
Evet.
Bak bura, bu şuralarda biraz var bu renklerden var.
Resimlerden biraz mı?
Resimler biraz var. Ama başka başka katta çok iyi fotoğraflar var.
Yani resim gösteren, resim silüeti gösteren hepsini kaldırmışlar.
Bana biraz şey, şey yapmışlar.
Bu, bu biraz daha canlı gözüküyor.
Hı.
Bir de şurada var. Vay, çok güzel bir meydan çıktı karşımıza. Meydanın en güzel yeri. Gerçekten çok güzel bir yer. Mükemmel. Tüm meydanı görebiliyorsunuz hemen ayaklarınızın altında.
Abi biliyor musun su pompa ki pompası şuradan gelen su şuraya.
Su pompası oradan gelirmiş.
Ya buraya kadar geliyor.
Vay.
Bak şey yanında silver oluyor ne? Türkçe. Silver oluyor ne?
Gümüş.
Hepsi gümüş. O zaman böyle pompa gibi şuraya geliyor. Fevvare oluyor.
Hepsi buraya geliyormuş. Gümüşten yapılmış.
Tünel gibi yol varmış. Bu saraya geliyormuş.
Tamam.
Bu saraydan Çel Sütun Sarayı'na gidiyormuş.
Aa, kırk Sütun, Sütun Sarayı'na buradan oraya gidiliyor.
Kız saray. O, o yüzden ki kadınlarını, annesi gibi bu ailesini hiç insanlar girmiyor. Başkası girmiyor.
Ha, özel yani.
Özellik için. Şuradan şuraya geliyor.
Cami özel ve herkes giremiyor.
Çünkü şey yoktur. O cami özelliği bunun içindir ki onda o minare var, bu minare yoktur. Çünkü özelliğimiş minare yoktur.
Bunda minare yok. Hmm.
Minaresizliği özelliği için.
Yani cami sadece kişiye özel. Oradan da yer altından kırk Sütun Sarayı'na doğru gidilebiliyordu.
Hmm. Böyle oyunlar varmış, böyle yapıyorlarmış.
Ha evet, biliyorum.
Ne nedir ismi sizde?
Ciritle atlama. Cirit atlama.
Orada e, Şah bu oyunu çok seviyormuş. O yüzden iki tane e, direk var imiş.
Tamam.
Neydi? Kaleci var. Neydi? O bak, o iki taş orada var.
Tamam, tutan. İki taşın.
O iki taş bir tane kalesiymiş.
Aa evet.
Kalecisi. Şu kenarda da iki tane var.
O iki taş şurada. Şöyle gösterelim, yakınlaştıralım. İki tane direk orada. Bir de tam karşısında.
Direk. Bir tanesi, iki tanesi de şu kenarda bak, görür müsün? O biraz
İki tanesi de evet tam karşısında. Ve bu meydanda cirit oynanıyormuş, öyle mi?
Cirit, Şah da çok Cirit'i çok beğenirmiş. Şuraya teşrifatla geliyormuş. Derbarı hepsi insanlar, sultanları hepsi şurada geliyorlarmış.
Buradan, bu bölgeden izliyorlar.
Buradan Cirit'in topunu şuradan atıyormuş dışarı. Atıyormuş, oyun başlanıyormuş böyle.
Hmm, bulunduğumuz yerden topu atmaya başlıyorlarmış ve oyun başlıyormuş, öyle mi?
Topu atan oyun başlıyor.
Evet, şimdi Şah Abbas'ın yönetim için e, insanları davet ettiği yere doğru geçiyoruz.
Bura masası gibiymiş. İnsanlar burada konuşmak ediyormuş. Şah Abbas'ın annesi şuradan o pencereden konuşuyormuş.
Bunu pencereden.
Girme, bu buradaki insanlar onu girmez. Sadece nazarını vermiş. Böyle yapayım, böyle etmeyin. O pencereden onu sadece sesini duyuyorlarmış.
Şu pencerelerden.
Evet, şu pencerelerden. Kıyafeti görünmez.
Hmm. Şah Abbas, Abbas'ın annesi yönetime çok karışıyormuş. Bu sebepten dolayı kendisi oradan, şu pencereden yönetime müdahale ediyormuş. Aşağıya inmesi yasak.
Ama bu resimler şuralarda var. Bak biraz iyidir bence bak. Ondan sonra şey yapmışlar.
Evet, az önce görülen resimleri burada silinmemiş.
Fotoğraflar bak. Birazca var. Sen bu sadece meşrub içir, şarap içir. Biraz da sıkıntı yapmamış.
Hı hı.
Ama bu sen biraz mehvolmuş. Malum değil. Bak hep fotoğrafları yok olmuş.
Evet, burada biraz burada biraz oynamışlar fotoğrafı.
Oynamışlar. Tamam. Bedde. <laughs>
Şah Abbas'ın özel eğitimli alpleri vardı ve alpleri şu göründüğün, gördüğünüz yerde kalıyormuş ve onların güçlenmesi için de insan eti dahil e, birçok et veriliyormuş kendilerine, sırf güçlü kalsın diye.
Sadece büyük savaşlar için.
Sadece büyük savaşlardan önce.
Evet.
Büyük savaşlardan önce bu tarz insan eti vesaire veriliyormuş kendilerine, e, daha güçlü kalabilmeleri için.
O zaman Şah Abbas zamanı diyorum, Kacar zamanında şurada e, Kacar'la o e, Pehlevi zamanında burası hapishane gibiymiş.
Hapishane olarak da kullanılıyormuş.
Yani kullanır. Bu insanlar şuradan gelince bu gölge ki var, o gölgeler başlanınca sade, e, sadece gölge düşür, sonra o insan geliyor.
Gölgeler.
O zaman böyle demiş ki askerler e, düşman şuradan saldırdı, bakınca ki kaç tane düşman geliyor.
Ha, gölgelerine bakarak anlıyorlar.
O gel, gölgede bakarak anlanıyor ki sen kaç tane geliyor.
Anladım.
Gölge sadece sonra asker. O zaman saldırmak için sen en, en, en zamanda saldırmak için.
Anladım. Gölgeler öncelik taşıyor.
Bak gelir misin? Bak ben şuradan bana bak. Ben şu an geliyorum bak. Ben gölgem geliyor.
Gel tamam. Gel.
Ama şu, şu an burada o zaman Şah Abbas zamanında askerler konuşmak için zorlamış çünkü başka düşmanlar saldırınca anlamasınlar.
Tamam. Yani askerler şimdi bir burada bir de şu karşı tarafta.
İşte şu kenarda.
İki tarafta askerler var.
Konuşu kadar buradan e, sessiz konuşmak zorundaymış.
Tamam. Sessiz konuşacaklar.
Buradan sessiz konuşunca o kenarda asker sesini duyurmuş.
Tamam. Ha.
Düşman, düşman anlamaz.
Duvara doğru asker konuşunca yukarılardan ses yalıtımı giderek karşı taraftaki asker duyabiliyormuş. Bu şekilde.
Hmm, Şu kapı da e, Kerbela kapısıdır. O zaman Şah Abbas kendisi elleriyle bir kapı yapmış.
Hı hı.
Şey, Kerbela'ya göndermiş Irak'a. O kapıyı getirmiş buraya.
Vay.
Bu İmam e, Kerbela kapısı, İmam Rıza Mekberesi'nin kapısını şuraya getirmiş.
Buraya getirmiş.